Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox gizli geçit videosu çekeceğiz.
Aşağı iniyorum kahve içmeye beş dakika.
Tamam. Arkadaşlar nereye geldiğimi şaşırdım arkadaşlar. Hop şuradan zıplayalım. Saat on. İlk hilemizi göstereceğim. Bunu yazın. Sonra belki de niye olmadı. Yanlış hatırlamıyorum. Bakın Ankara köşede olduğunu gösteriyor ama neyse. Öbürüyle olacak mı bakalım. Of. Bak af gezdim buraya böyle. Bu da olmuyor. Neden ya şu an? Arkadaşlar bunlar olmadı. O zaman normal hileleri göstereceğim. Bu hileler şu an olmadı. Buraya bak, şu binaya birkaç kez tıklayın. Böyle şu alttaki yazılar falan. <clears throat> Bakın gelin. Bak şuradaki duvardan geçebiliyor. Arkadaşlar <clears throat> bugün benim oyun mu buglandı? Ne olmuyor? Ha, bakın gelin. Bakın. Bak doğma yerinin içindesiniz. Gördüğünüz gibi. Böyle. Şu yanınızdaki tuşa basarak da dışarı çıkabiliyoruz böyle. Şuraya bineyim de. Şuraya tamam. Bekle, bura değil arkadaşlar. İlk oraya gitmemiz gerekiyordu. Arabaya binip gidelim. Arkadaşlar şu an arabayı ne yaptım bilmiyorum. Arabanın etrafı gözükmüyor. Allah. Çukura düştük.
Arkadaşlar bunun dışı gözüküyor da. Bakın. Bunun dışı da gözüküyor da. Bunun dışı niye gözükmüyor? O olayı anlayamadım şimdi. Heh, ilk hilemizi göstereceğim arkadaşlar. Çıkamayanlar merdiven olabilir. Ben de belki çıkamıyorum da şu anda. <clears throat> Şuradan girelim. <clears throat> Bakın şurada. Şuraya bir şey küçük oldu. Bakın ben bu tutan en küçük. Arkadaşlar bu şey aynı değil normal kredi. <clears throat> Aynı kart değil. Hemen. Hı, tamam. Hatırlıyorum da şimdi oraya gitmek zorundayız arkadaşlar. <clears throat> Ben burada değil.
Bisiklete tıklıyorum. Neyse. Buraya geliyorsunuz ya bak. Yine çıkarayım. Geliyorsunuz arkadaşlar. Oradaki aldığımız şey var yani bak oradaki aldığımız kredi. Onu buraya tıklıyorsunuz. Bakın buraya gelebilirsiniz ama böyle. Biz geçti. <clears throat> Burada da oyun kurucusunun bize gönderdiği bir mesaj var. Benim İngilizcem olduğu için okuyamıyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle. Hemen buradan arabamıza binelim arkadaşlar. <clears throat> Üçüncü hilemizi göstereceğim. Arkadaşlar üçüncüyü de şu an oluyor merak ettim. Durun. <clears throat> Arkadaşlar bu yer nedense şu an olmadı bakın. Yarım saattir deniyoruz ya. Bakın. Neyse. Biz de geçtiğimizi göstereyim. Araba gitmiyor. Bu araba gitmiyor ya nedense. Bu gidiyor mu? Heh gidiyor. <clears throat> Buraya girmeyin. <clears throat> Bakın. Neyse. Neyse. Sen bana neyse.
Burası ev mi ben bilmiyorum. Evet, o taktı ya. Evet. Benim anlamam ki. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle yapa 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 girebilirim. Böyle mesela. Ve bunu açık olmayan evlerde de böyle böyle böyle.
Bakın. Açık olmayan eve girdim arkadaşlar. Böyle yapabiliyorsunuz sonra geri çıkmak için. Hani böyle hop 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 hop. Böyle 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 böyle. Yapın çıkar zaten. Ne oldu arkadaşlar? <clears throat> Arkadaşlar kırmızı traktör gelmiş. Bunun ne farkı var? Normal traktörle <clears throat> ne var? Abi buna bakın. O kalkanı yine yeşiltirmişler. <clears throat> Arkadaşlar çıkmamış ya. <clears throat> Bu da çıkmamış arkadaşlar. Bu çıkmış. <clears throat> Arkadaşlar şu bir olmadı ya. Şunu yarım saattir deniyoruz ya. Olmuyor. Arkadaşlar bak yemin ederim doğru yaptığıma eminim arkadaşlar. Heh, oldu bakın. Öyle uçabiliyorsunuz bu kadar yazıp. <clears throat> Nereye gidecekse bizi de götürsün bari. Orada ineriz. Kim bağırıyor? Hı.
Arkadaşlar bir de şunu göstereceğim size var. Bu biraz gereksiz. Arabayla nasıl drift atabilirsiniz diye bunu size göstereceğim. Size göstereyim. Bunu çıkaracağım şu an. Bu ne? Hemen. İstediğiniz gibi çıkarabilirsiniz. Ben elli yaptım elli. Böyle. Buradan gelip bunu bir yapıyorsunuz bakın. Tam Arkadaşlar en son ne yapıyorduk? Bakın ben niye bindim arkadaşlar, unuttum ya. Gizli geçidi gösteriyor en son. <clears throat> Görüyorsunuz bakın. Oradan sonra tıklıyorsunuz, gördüğünüz gibi burası açılıyor. Bakın. Şöyle yaptım ben buradan. Biraz böyle bakın arkadaşlar. En sevdiğim şey. Buna, buna basıyorsun. Böyle para basıyor böyle. <clears throat> Ya böyle para basıyor. En sevdiğim şey. Arkadaşlar işte. Gizli geçitte de belediye olan var mı? Şimdi gidin belediye bakıyoruz ya bakıyoruz işte. Hmm. Böyle oldu. Belediye. Onu da oraya. Şimdi durun, biz bir şeyler alalım. Bizim bu şeyler ayırıyoruz. İşim onlarla mı? No no no. Buraya geliyorum. Benim işim bu arabayla geliyor tabii ki. Değil arkadaşlar. Türkiye sahiller.
Arkadaşlar son gizli geçtiğimizi de ben gösteriyorum. Ve videomuz bu kadar olacak. Hemen yazıyorum bekleyin arkadaşlar. Yazma yerine gidip bakın arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz. Olur zaten. Diye dönüyoruz. Bu son olsun hadi. <clears throat> Ve görüyorsunuz arkadaşlar. Olunca bak geliyorsunuz. Olunca en en sevdiğim kısımlardan birisi. Motorunuzu çıkardım ya. Sonra motorun neyine böyle giriyorsunuz. Böyle geliyorsunuz. Bak geliyorsunuz. Buradan böyle yapıyoruz. Ama zıplayınca bu özellik gidiyor işte. Geliyoruz bak buna tıkladım da. Buradan siliyorum azıcık. Evet. Sadece ver olmadı. <clears throat> Evet. <clears throat> Burada başlayalım. Böyle yapıyoruz. Şimşek şu şöyle yapmıştık. Böyle yapıp şimşek makine şey kostüm almıştı ya. Dediğim yazdığım yere. Böyle sonra bunu bak şu alt kattaki ayarlarına tıklayıp bunu yapıp şuraya çıkıyor. <clears throat> O işaret çıkıyor köşede bir yerde, ona basıp böyle zaten arkanızdan duman çıkıyor. Öyle uzaklar kumandalı araba alabiliyorsunuz. O da sizi. <clears throat> Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bu videomuzdan bu kadarlıktı. Hepinize bay bay. Görüşürüz.